Erfelek Güncel Haber'den bütün takipçilerimize hayırlı günler, hayırlı cumalar. Muhtarım gitme, sen de burada ufak bir konuşma yap düğünle alakalı. Efendim, yöresel Ürünler pazarının olduğu yerdeyiz. Her hafta ilçemizin farklı yerlerinden yayın yapıyoruz. Bugün de neredeyiz? Yöresel Ürünler pazarındayız. Kızılcaelma Köyü muhtarımız Alaaddin Özgenç'i de gördük. Ee, ona da bir merhaba diyelim. Muhtarım nasılsın, iyi misin?
Merhaba. Teşekkür ederim güzel kardeşim. Sen nasılsın?
Sağ ol muhtarım. on bir Temmuz'da güzel bir etkinliğiniz var. Ee, ne söylemek istersiniz?
Allah nasip ederse on bir Temmuz'da bayramın üçüncüsü günü okulumuzun bahçesinde saat on yediden sonra kızımın düğünü var. Tüm dostlar, Erfelek halkı davetlidir.
Evet, biz de Mavi Karadeniz T V adım adım Sinop olarak o düğünde olacağız inşallah.
İnşallah bütün dostları bekliyoruz bayramın üçüncüsü günü.
Geleceğiz muhtarım. Yemek var mı?
Teşekkür ederim. Efendim?
Yemek var mı?
Yemek de var, her şey var. Köy düğünü yapıyoruz.
Tamam muhtarım.
Oldu.
Gelen gelen aç gelsin muhtarım, duydunuz sesini.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Görüşmek üzere, sağ olun. Afiyet olsun. Ne yapıyorsunuz bakalım? İyi misiniz?
Evet, iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Kahvaltıda maşallahı var ha. Mis mis.
Teşekkür ederiz. Buyurun hep beraber.
Sağ olun, kolay gelsin hepinize.
Herkese selam.
Bizden de selam olsun.
Çek abi çek.
Ne haber?
İyi abi şimdi. Canlı yayın yapan sensin değil mi?
Benim.
Her zaman takip ediyorum ben seni.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. Salata ne kadar abla?
Yedi buçuk lira.
Yedi buçuk lira salata.
Hayırlı olsun.
Hayırlı.
Evlatlarım beni görsün.
Görsün, görsün. Merhabalar, hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Sağ olun, sağ olun.
Hepinize mutlu günler. Arkadaşlar isimleri birazdan okuyacağım. Hızlı hızlı geçeceğim öyle. Erdoğan Köse, Şa- Şakir Karataş, Semiye Danacıoğlu, Mustafa Türkcan, Kadriye Akgün, Erdoğan Köse, Turan Yeşil, Halime Yalçınkaya, Melek Tekin, Cemil Atalay. Sağ olun. Ali, Ali Kozak, Erol Peker, Celal Akgül, Ali Yeni, Muammer Yıldız, Hatice Erdal Türk, Vedat Sönmezgil, Hayırlı işler. Melahat Kalyoncu.
Söyleyeceğim. Çay içi gelecek, çay içi.
Deminki canlı yayında bir teknik arıza oluştu. Ee, ikinci yayınımıza geçtik tekrar. Hayırlı günler.
Şimdi benim çocuklarıma da gideyim bu böyle.
Gitmez mi? Her yere gidiyor, her yere.
Geyikleri var. Bak şunun güzelliğine bak.
Aa ne güzel. Geyik mantarı bu.
Bura, bu Hasan Dere işte.
Şöyle tut bakayım kameraya. Çok güzel görünüyor. Ne kadar geyik mantarı?
kırk.
Kilosu kırk lira.
kırk lira.
Tereyağı ne kadar oldu?
yüz otuz.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Ne yaptınız? Ne getirdiniz bugün? Ne getirdiniz?
Hani sen şey yapacaktın, beni kaydedecektin hani.
Şu an canlı yayındayız. El salla kameraya.
Ben el sallayayım ama ben kendimi göremiyorum ki.
Göstereceğim ben sana, izleteceğim.
Hadi bakalım.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.
Şu grubu çeker misin?
Torunlar gelmiş.
Kızlar babanıza selam.
Kızlar babaya selam. Özlediniz mi babayı? Dur şöyle bakın kameraya bir. Pardon hanımefendi. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz memlekete.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, çekime devam.
Aynen izliyoruz sürekli zaten.
Teşekkür ederim, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kızlarıma, yeğenlerime selam söyleyin.
Hepsine bizden de selam olsun. Kucak dolusu selamlar. Sağ olun efendim.
Hadi öptüm.
Görüşmek üzere. Hayırlı günler hepinize. Hayırlı işler efendim.
Erik alıyorum.
Ne haber?
Bu şöyle çek, çekince iyi çekici olmaz.
Hangi köyden getirdin bunu?
Gümüş suyundan getirdim.
Gümüş suyundan. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nerede Selami? Tamam. Hayırlı işler teyze. Ne yapıyor? Üzüm yaprağı mı soruyor?
Evet.
Çok güzel. Hayırlı işler efendim.
Teşekkür ederim.
Ne bileyim ben, nerede bulacağım? Çektim. Hayırlı günler, hayırlı cumalar. <coughs> Hadiye abla ne gitti? Ne kadar mantar?
otuz beş.
Çıktı mı artık mantar? Hadi görüşürüz.
Devamlı koydasın. Hey.
El sallayın. Hayırlı cumalar.
Sağ ol size de.
Sağ olun. Selim Bey, mantar mevsimi başladı mı?
Aynen kardeşim. Bereket, para, pul hepsi başladı.
Hadi bakalım, hayırlı işler.
Görüşürüz kardeşim.
Vallahi öyle diyorlar.
Hayırlı cumalar efendim hepinize. Şöyle kameramızın ışığını da açalım. Aa, Tuncay Bey merhabalar. Nasılsınız? Dün siz beni çektiniz canlı yayına.
Evet.
Videomu göremedim.
Daha da çekememişim.
Ha, olsun, sağlık olsun.
Başaramadık. Senin gibi başarılı değiliz.
Tuncay abi de gördüğünüz gibi meslektaşımız bizim.
Evet.
O da çekime geldi.
Evet.
Nasılsın abi, iyisin?
Erkan Bey teşekkür ederiz. Her hafta düzenli bir şekilde e, pazarı izliyoruz. E, gayet e, güzel çekimlerim var.
Teşekkürler.
E, çok başarılı buluyoruz. Herkese de izlettiriyoruz. E, yani sana ne kadar teşekkür etsek az gelir.
Tuncay abi çok teşekkür ederim abi.
Evet, yani memleketin tanıtımında en büyük pay sana ait.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Evet, evet teşekkür ederim.
Görüşürüz yine Tuncay abi. Kendine iyi bak.
Görüşürüz, sağ olun.
Allah'a emanet ol. Sağ ol abicim. Serdal Göktepe, Hüzüme Şentürk, Erol Başta, Erdoğan Köse, Muhammed Başta, Özlem İlbiş. Doğru söyledim değil mi? Nihattin Özcan. Muhammed Bektaş da şu an izliyor bizleri. Kadir Cevriye Karakuş da izliyor. Hüseyin Kalyoncu izliyor. Hamide Filiz, Ayşe Aydın. Erfelek'te hava bugün güzel, sıcak. Ne kadar kaçsan da yakalandın. Hayırlı günler efendim, hayırlı cumalar. Ali Alper Köse, Kubilay Korkut. Merhabalar. Hayırlı işler Aloğlu. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Teşekkür ederim Serdar'ım. Aynen, görüşürüz. Sağ olasın. Mesut ne haber yeğenim? Sağ olasın, hayırlı cumalar.
Yani onlarla uğraştım.
Cemalettin Karatepe hoş geldin. Bak yetişiyor bana bir tane meslektaşım yanında fotoğraf makinesiyle. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Sen nasılsınız?
İstanbul'da bizim haber muhabirimiz Cemalettin abi. Burada da ben izliyorum.
Evet, evet.
Çekip paylaşıyorsun yayını.
Evet.
Merhaba, hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Hayırlı cumalar, görüşürüz.
İnşallah.
Sağ olun efendim. Sağ ol. Beko Bayimizin Genel Müdürü Necmi Bey. Hayırlı günler efendim. Sağ olun. Hacı amcama da bir selam verelim şöyle. Selamun aleyküm, hayırlı cumalar.
Aleykümselam Erkan. Nasılsın?
Ne haber amca?
Hayırlı, hayırlı cumalar.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
Halk bizden yana. Görüşürüz, görüşürüz. Cihan Arslan, sen siyasi mesajlar veriyorsun.
Yok, esas değil oğlum.
Merhaba, hayırlı cumalar.
İyi günler, ne olacak böyle bir ha?
Mazot düştü.
Ne düştü?
L P G de düştü.
Kaç lira?
Şu an dokuz lira oldu L P G'nin litresi.
Benzin kaç lira?
yirmi beş falan.
Millet aç. Para yok. Emekli hali ne olacak?
Boncuk amca hayırlı işler, hayırlı cumalar.
Teşekkür ederim
Canlı yayındayız biz şu an. Erfelek Güncel Haber'de.
Sağ ol, teşekkür Şükür Allah'a kardeşim.
Nasıl işlerimiz? Açıldı değil mi?
Fena değil bayram üzeri.
İyi olacak inşallah.
İnşallah.
Hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür
Boncuk Balıkçılık, Boncuk Kasap. Izgaranın adresi.
İçeri girmesi.
Bakalım şöyle içeriden de bir geçiş yapalım. Uzun zamandır girmedik içeri.
Tamam. Ya çeksin
Çeşit çeşit her şey. Boncuk amca görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet ol. Emin Hanım merhabalar. Güncel habere yakalandınız. <laughs> Remzi abi ne haber?
Erkan'ım kolay gelsin.
Dü düğüne kalmadı düğüne.
Evet, düğüne kalmadı. Artık bak davetiyemizi dağıtıyoruz.
Ayın kaçındaydı?
Dağıtmaya başladık. Şöyle.
Ayın kaçındaydı düğün?
Temmuz'un on altısı.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Erfelek'te İnşallah.
Evet, düğünü de biz çekiyoruz.
Tüm dost, tüm dost. Evet, düğünde sen çekiyorsun. Tüm dostlara selam söylüyorum.
A
Ee, ulaşamadığımız dostlarımız buyursunlar gelsinler. Temmuz on altı Erfelek.
Eyvallah Remzi abi. Tamam, görüşürüz. Sağ ol abicim.
Görüşmek üzere. İyi günler.
Erdoğan Köse bizleri izliyor efendim. Selamünaleyküm. Erfelek bugün hareketli bir günü yaşıyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol Erkan'ım, hoş geldin.
Selman Bey, ne yapıyorsunuz?
İyi, sen nasılsın?
Evet, gübre satışlarımız yine devam ediyor. Kısa bir açıklama alalım.
Ee, geçen hafta yağış dolayısıyla tezgah açamamıştık. Seni takip eden bir amca geldi, bize fırça attı. Geçen hafta dedi fidan dikecektik, toprağın yoktu. Teşekkür ediyorum. Takipçilerin bizi buluyorlar.
Eyvallah. Şu an nasıl satışlarımız?
Şu an biraz sakinledi çünkü ekim dikim bitti. Şu anda bilgilendirme yapıyoruz köylerimize.
Sizden alışveriş yapan müşteriler memnun mu?
Çok şükür.
Verim alabiliyorlar mı?
Keşke bir gün vaktimiz olsa da seninle bunların kullanılan bahçeleri gezsek.
En kısa zamanda gezelim o zaman.
Tamam.
Tamamdır.
Bekliyorum.
Kolay gelsin Selman Bey.
Tamam, hadi sağ ol. Hayırlı cumalar.
Sağ olun efendim. Bunları da mı siz satıyorsunuz?
Evet, sepetler. Hikayesini anlatayım.
Hikayesini uzun sürerse <laughs> uzun sürer.
Tamam, sonra anlatırım.
Görüşürüz. Ramazan Toplu izliyor bizleri. Erdoğan Köse izliyor.
Ha, bunlar Muharrem'de.
Devam. Nasılsın paşam?
İyi amcam, hayırlı günler. Hangi taksi senin? Erfelek'e geldiğinizde şelaleye gitmek isterseniz Akasya taksiye uğrayın. Bu benim komşum Zeytinburnu'ndan. Ramazan abi hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar.
Yeğenim.
Ayhan abi ne haber?
Tamam canım, teşekkür ettim. Bu canlı yayın değil mi?
Tabii canlı yayındayız.
Burhan'a selam. Burhan'a selam.
Orhan'a
At selam.
az mı selam? <laughs> Hadi bakalım. Hayırlı günler.
İyi günler, iyi günler.
Hayırlı cumalar. Merhaba efendim, hayırlı cumalar hepinize. Abi çok karizmasın. Vallahi karizma maşallah. Gözler konuşuyor, ateş ediyor. Özlem Elektrik Salih Beyefendi'ye hayırlı günler.
Hayırlı cumalar millete.
Sağ olun.
Seyreden.
Kardeşim bak çekmiyorsun diyorsun, çekiyorum. Bak şimdi. Gerçekten Erfelek'te işini hakkıyla yıllardır veren Özlem Elektrik ve çok saygıdeğer oğulları. Vallahi Allah güç kuvvet versin.
<clears throat> Erkan Bey merhaba.
Ne haber kardeşim, iyisin?
İyiyim, çok şükür.
Nasıl işlerimiz?
Siz Allah'a şükür.
Var mı yeni proje inşaat sektöründe?
İnşaat sektöründe şehir içinde yapmıyoruz ama vatandaşların köylerde anahtar teslim inşaatlarını yapıyoruz. Kaba inşaatlarımızı yapıyoruz.
Size ulaşırlar Özlem Elektrik Erfelek'e.
Her zaman buradayız. seksen iki devam açmış, biz de hala devam ediyoruz, devam ettiriyoruz.
Devam. Kolay gelsin. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Hayırlı cumalar.
Sağ olun efendim, hayırlı günler diliyorum. Kaya Bey, yakıt düştü mü benzin fiyatları? Evet, benzinci arkadaşımız olduğu için ona e, sorduk bu soruyu da. İyi değil mi fiyatlarımız şu an?
İyi, normal.
Düşer mi daha?
Düşüş var.
İnşallah. Hayırlı işler. Burası da Özen Pastanesi. Kestane çikolatasının adresi burası. Şimdi yayınımızı biraz ileride bitireceğiz.
Musa Aksu. Merhaba. Hayırlı cumalar. Hayırlı cumalar. Emine Altuner. Hatice Kırmızı. Arkadaşlar isimler hızlı geçiyor. Kusura bakmayın. <coughs> Evet, yayını burada bitiriyorum. Bizleri izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Erfelek Güncel Haber'den ayrılmayın. Merhaba Yılmaz Bey. Evet. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.